Selamlar. Biliyorsunuz ki bu kanalda Türkiye Cumhuriyeti tarihinde halk oylamasıyla yapılmış olan bütün Cumhurbaşkanlığı seçimlerini tekrar hatırlamıştık. Ümit Özdağ'ın
Recep Tayyip Erdoğan'a bir teklifim var. Recep Bey, gelin bir referandum yapalım. 13 milyon sığınmacı ve kaçak gitsin mi kalsın mı diye soralım. Eğer bu referandumdan kalsınlar sonucu çıkarsa söz veriyorum Zafer Partisi'ni toplar kapatırız, evimize döneriz hep. Var mı buna cesaretiniz?
bu talebi bana Türkiye'de şimdiye kadar yapılmış olan bütün anayasa değişikliği referandumlarını ve bu referandum süreçlerinde yaşananlar üzerine bir video serisi hazırlama fikrini verdi. Bu videoda 1960'lı yıllara gidiyoruz. Yıl 1960. 5. ayın 5. günü saat 5'te Kızılay'da Cumhuriyet tarihinin ilk sivil itaatsizlik eylemi düzenlenmiş ve meydanda toplanan üniversiteli öğrenciler Plevne Marşı'nı şu şekilde değiştirerek söylemişlerdir.
Olur mu böyle olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Olur mu böyle olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Kahrolası diktatörler, bu vatan size kalır mı? Kahrolası diktatörler, bu vatan size kalır mı?
Bu eylemden 22 gün sonra 27 Mayıs'ta Demokrat Parti'nin baskıcı politikaları gerekçe gösterilerek Milli Birlik Komitesi tarafından Cumhuriyet tarihinin ilk askeri darbesi düzenlenmiş.
Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk vatandaşlarını radyolarının başına davet eder.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır. Bu hareket silahlı kuvvetlerimizin müşterek işbirliği sayesinde kansız başarılmıştır. Sevgili vatandaşlarımızın sükûn içinde bulunmalarını ve resmi sıfatı ne olursa olsun hiç kimsenin sokağa çıkmamalarını rica ederiz.
Darbe sırasında 3. Ordu Komutanı Orgeneral Ragıp Gümüşpala Milli Birlik Komitesi liderlerinin kim olduklarını sormuş ve eğer kendisinden daha kıdemli asker olmaması durumunda 3. Ordu ile birlikte Ankara'ya yürüyeceğini ve isyana son vereceğini söylemiştir.
Bunun üzerine Milli Birlik Komitesi o sırada İzmir'de zorunlu izinde olan Orgeneral Cemal Gürsel'i Ankara'ya davet etmiş. Cemal Gürsel de darbeyi gerçekleştiren Milli Birlik Komitesi'nin davetini kabul ederek Ankara'ya gelmiş, Milli Birlik Komitesi'nin başkanlık görevini üstlenmiş ve ihtilalin lideri olarak kabul edilmiştir. Darbeden sonra 1924 Anayasası ve TBMM feshedilmiş, 16 Eylül'de Adnan Menderes idam edilmiş ve 29 Eylül'de Adnan Menderes'in genel başkan olduğu Demokrat Parti kapatılmıştır. Darbeden sonra darbeyi düzenlemiş olan Milli Birlik Komitesi siyasi iktidarı ele geçirmiştir. Yetkiyi ele alan Milli Birlik Komitesi hızla yeni anayasa için çalışmalara başlamıştır. 1960 darbesinden 6 gün sonra Ragıp Gümüşpala 3 Haziran tarihinde Genelkurmay Başkanlığı'na atanmıştır. Ragıp Gümüşpala daha sonradan Demokrat Parti'den boşalan seçmen kitlesini toplamak için 11 Şubat 1961 tarihinde kurulmuş olan Adalet Partisi'nde genel başkan olarak seçilecektir. Darbeden bir yıl sonra yeni anayasa için bir referandum yapılacak ve halk yeni anayasayı oylamak için sandığa gidecektir. Referandum tarihi 9 Temmuz olarak belirlenmiş, Milli Birlik Komitesi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi evet'i desteklemiştir. Kampanya süreci içerisinde evet propagandasının yapılması serbestken, hayır propagandasının yapılması hukuken serbest ancak fiilen yasaklanmıştır. Bu süreçte kapatılmış olan Demokrat Parti geleneğinden gelen Yeni Türkiye Partisi de evet'i desteklemiş, hatta Demokrat Parti'nin devamı olduğunu söyleyen Adalet Partisi başta çekimser bir tutum sergilemiş olsa da kamuoyunda oluşturulan baskı nedeniyle evet'i desteklemek zorunda kalmıştır. Adalet Partisi'nin evet'i desteklemesinin nedeninin partinin kapatılmasına engel olmak için olduğu düşünülmektedir. Ülkede devlet kaynakları evet propagandası yapılması için kullanılmış, birçok belediye başkanı, muhtarlar, kaymakamlar ve hatta öğretmenler tarafından evet ön plana çıkarılmıştır. Birçok Demokrat Parti mensubu açık açık hayır kampanyası yapamadıklarından dolayı üstü kapalı bir biçimde hayır propagandası yapmaya çalışmışlardır. Seçim günü gelmiş ve halk sandığa gitmiştir. Seçime katılım oranı %81,41 olurken %61,7 evet, %38,3 hayır oyu çıkmıştır. Türkiye'de anayasa değişmiştir. 1961 anayasa değişikliği ile birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhuriyet Senatosu ve Millet Meclisi olmak üzere ikiye ayrılmış, anayasaya sosyal devlet kavramı ve siyasi partiler demokratik hayatın vazgeçilmezidirler hükmü eklenmiş, çıkan anayasaların anayasaya uygunluğunu kontrol etmesi için Anayasa Mahkemesi, ekonomik ve sosyal kalkınmayı hızlandırmak içinse Devlet Planlama Teşkilatı kurulmuştur.
Ayrıca anayasa değişikliğiyle birlikte Cumhurbaşkanı olan kişinin partisiyle bağının kesilmesine, çoğulcu demokrasi ilkesinin benimsenmesine, üniversitelerin ve TRT'nin özerkleştirilmesine, güçler ayrılığının sağlanmasına, yargı bağımsızlığının sağlanmasına, işçi ve memurlara sendika kurma ve grev hakkı verilmesine, yerel yönetim yetkilerinin kısmen de olsa arttırılmasına, izin almaksızın dernek kurma, gösteri ve protesto yapma hakkına karar verilmiştir. Referandumdan 3 ay sonra 15 Ekim 1961 yılında halk bu kez genel seçimler için sandığa gidecektir. O dönem CHP'nin başında İsmet İnönü bulunmaktadır. Seçim kampanyasında meydanları hınca hınç dolduran İsmet Paşa sandıktan beklediği sonucu alamamıştır. Seçim sonuçlarından yalnızca İsmet İnönü değil, ordu da memnun kalmamıştır. Çünkü ordunun büyük bölümü hala İsmet İnönü'ye güveniyor ve daha 1,5 yıl önce darbe yapılmış Demokrat Parti iktidarının geri gelmesini istemiyordur. Ancak seçimlerde Demokrat Parti'nin devamı olduğunu söyleyen Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi, Yeni Türkiye Partisi ve Adalet Partisi'nin toplam oyu %62'yi aşmıştır. CHP en yüksek oyu almış olsa dahi tek başına iktidar olamamıştır. Bu nedenle ordu tekrar bir darbe hazırlığına başlamıştır. Ordu meclis açılmadan bir müdahalede bulunmak istemiş, 21 Ekim protokolü hazırlanmış ve imzalar atılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi 25 Ekim tarihinde açılacaktır. Yani ordunun müdahale için çok fazla zamanı kalmamıştır. Bu müdahale İsmet İnönü'nün kulağına gitmiş ve o sırada Genelkurmay Başkanı olan Cevdet Sunay'ın da bulunduğu bir takım görüşmeler düzenlenmiştir. Bu görüşmeler sonucunda İsmet İnönü başbakan olacak çünkü seçimlerde en yüksek oyu CHP almıştır. Milli Birlik Komitesi'nin başkanlığını üstlenmiş olan Cemal Gürsel'in de Cumhurbaşkanı seçilmesiyle ordunun herhangi bir müdahalede bulunmamasında mutabık kalınmıştır. Yani meclis Demokrat Parti'nin mirasçılarına bırakılacak ancak köşk darbenin liderliğini kabul etmiş olan Cemal Gürsel'e verilecektir. Kimilerine göre bu kontrollü bir demokrasiyken kimilerine göre ise dönemin şartlarının gereğidir. Darbeden 11, anayasa değişikliğinden 10 yıl sonra terör olaylarının artması üzerine 1970'ten sonra 32. hükümeti kurmuş olan Süleyman Demirel'le Adalet Partisi'ne TSK muhtıra vermiş, hükümet istifa etmiş ve ardından da 1961 Anayasası için değişikliklere gidilmiştir.